Tekerlekli sandalye basketboluna destek Garanti'den geldi. Garanti Bankası ve Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu arasında gerçekleşen işbirliğiyle banka, kadın, erkek, genç tekerlekli sandalye basketbol milli takımlarının ve tekerlekli sandalye basketbol liglerinin sponsoru oldu.
Garanti Bankası ve Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu sponsorluk anlaşması imzaladı. Anlaşma kapsamında Garanti, kadın, erkek, genç tekerlekli sandalye basketbol milli takımlarının ve tekerlekli sandalye basketbol liglerinin Ekim iki bin on altıya kadar sponsorluğunu üstlendi. Düzenlenen basın toplantısına Garanti Bankası Genel Müdürü Ergun Özen ve Federasyon Yönetim Kurulu Başkanı Demirhan Şerefhan'ın yanı sıra tekerlekli sandalye basketbol oyuncuları katıldı. Toplantıda ayrıca Garanti'nin engellilere yönelik çalışmaları hakkında bilgi verildi.
Konuklar, engelli bireylere yönelik çalışmalarımızı sadece spor alanıyla sınırlı tutmayıp sürdürülebilir bir anlayışla bankacılık hizmetlerimize de taşımak önceliklerimiz arasında yer alıyor. Bu doğrultuda Garanti Bankası'nın son dönemdeki bazı çalışmalarını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Engellilerin günlük yaşam döngüsünde karşılaştıkları zorlukları bir nebze de olsa kolaylaştırmak amacıyla çalışmalarımıza başladık. Şubelerimizin tekerlekli sandalyeye uygun hizmet bankosu, görme engelliler için hissedilebilir kabartılı yüzey, şube girişlerinde rampa gibi ayrıntılarla düzenlenmesine üç pilot şubemizde başladık. iki bin on üç yılında ve sonrasında engellilerin daha rahat hizmet alabilecekleri şubelerimizin sayısını hızla arttıracağız. iki yılın sonunda yüz elli şube ve üç yüz paramatik, paramatikimizi bir bu yönde, bu yönde dönüştürmeyi hedefliyoruz.
Toplantıda konuşan Garanti Bankası Genel Müdürü Ergun Özen, kendimize çok yakın gördüğümüz basketbol kültürünü tüm Türkiye ile paylaşmak üzere iki bin birde yola çıktık. Önce A Milli Erkek, ardından A Milli Kadın basketbol takımlarının sponsorluğunu üstlendik dedi.
Bugün sporu desteklemek, e, destekleme stratejimiz doğrultusunda yıllardır devam eden çalışmalarımızı bir adım daha ileriye taşıma kararı aldık. Kadın, erkek ve genç tekerlekli sandalye basketbol milli takımlarının yanı sıra tekerlekli sandalye basketbol liglerine de Ekim iki bin iki, Ekim iki bin on altıya kadar sponsor olduğumuzu sizlerle paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Gerçekleştireceğimiz iletişim çalışmalarıyla tekerlekli sandalye basketbol milli takımlarımızın heyecanını ve başarılarını tüm Türkiye ile paylaşmak istiyor. Ayrıca ligimize bir de logo armağan ediyoruz. Tüm bu çalışmalarla amacımız bu alanda başarılı sporcularımızın yetişmesine, uluslararası başarılarının da devam etmesine destek olmak. Tekerlekli sandalye basketbol konusundaki bilinirliği daha da arttırarak toplumun ve özel sektör temsilcilerin ilgisini bu alana çekmek.
İstatistikler Türkiye nüfusunun yüzde on ikisinin engellilerden oluştuğunu ortaya koyuyor. Spor yapma imkanı bulan engelli vatandaşlarımızın sayısı ise sadece yüzde iki. Uzun vadeli hedefimiz tüm engellilerin spor yapma imkanlarının gelişmesine vesile olarak bu oranları çok çok yukarıya çekmek olacak. Tüm basketbolcularımızın ülkemize daha nice kupalar ve başarılar getirmesini diliyoruz.
Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Demirhan Şerefhan ise, federasyonumuz engelli sporlarındaki gelişimiyle tüm dünya ülkelerine örnek gösteriliyor. Özellikle tekerlekli sandalye basketbolunda Avrupa'nın en büyük lig organizasyonuna sahibiz. Yıllardır bu sporu yapan arkadaşlarımızın toplum tarafından algılanması ve fark edilmesi için uğraş verdik dedi.